Selam arkadaşlar, MEB'in yayınladığı 600'den fazla Türkçe sorusu arasından seçtiğimiz Gümüş Sorular serisinin 10. sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuza başlayalım. Sorumuz Antalya çalışma sorularından 5. soru, yerini verelim. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı vurgulanmıştır? İki aşamalı bir soru olarak, iki şeyi soran bir soru olarak düşünebiliriz bunu. Bir, cümlenin ögelerini bulmanız lazım. En azından yüklem ve dolaylı tümleci yani yer tamlayıcısını. İkincisi de vurgunun nerede olduğunu bilmeniz lazım. Bununla ilgili öncül yukarıda verilmiş. Biliyorsanız bakmaya gerek yok ama mutlaka sınavda bir göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Burada vurgulanandan kasıt şudur. Yüklem buradaysa yüklemden hemen önceki sözcük ya da söz grubu neyse artık görevi öge olarak vurgulanan odur Türkçe'de. Buna dikkat edeceğiz. Yani yükleme en yakın olan söz ya da söz grubu vurgulanandır. Hemen bakalım şıklara. Hastalandığı için doktora gitti. İlk yapacağımız iş yüklemi bulmak, gitti. Yüklemi bulduktan sonra direkt olarak yer tamlayıcısı sorusunu sorabiliriz. Nereye gitti? Doktora gitti. Gördüğün gibi dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı olarak da adlandırabilirsiniz bunu. Kısaltmamızı iki türlü de yazalım. Gördüğünüz gibi yüklemin hemen yanında. Dolayısıyla burada vurgulanan yer tamlayıcısıdır diyebiliriz. Koronavirüsü ilk olarak Çin'de çıktı. Çıktı yüklem. Nerede çıktı? Çin'de çıktı. Burada da aynı şekilde yer tamlayıcısı vurgulanmıştır. Gördüğünüz gibi yükleme en yakın olan o. Vaka sayısı en hızlı İstanbul'da arttı. Yüklem arttı. Nerede arttı? İstanbul'da. Gördüğün gibi yer tamlayıcısı yine yüklemin hemen yanında. Dolayısıyla burada da vurgulanmıştır diyebiliriz. D'ye bakalım. Ülkemiz bu süreçten dedi. Burada gördük yer tamlayıcısını. Güçlenerek çıkacak. Çıkacak yüklem. Nasıl çıkacak? Güçlenerek çıkacak. Gördüğün gibi zarf tümleci burada yükleme en yakın ögedir. Yani vurgulanan zarf tümlecidir. Dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı değil. Cevabımız da ne olacak? D olacak. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın.